Bir şey söyleyeyim mi? Gol sevinci yaşıyorum Arden şu anda. Gol sevinci.
Arkadaşlar Onur abi İstanbul'a geldi ve beraber inanılmaz videolar çekiyoruz size. Bugün de halı sahadayız. Hem Onur abiye hem Uğur abiye güzel videolar çektik. Sırada benim videom var ve benim videomda çarklı vurma challenge yapacağız. Daha ismine karar veremedim henüz ama güzel bir isim koyacağım. Ee,
Çarklı vurma challenge işte.
Çarklı vurma challenge böyle yaz.
Sö söyleyeyim mi?
böyle mi yapayım?
Bitti baş çark.
Evet arkadaşlar, burada çarklı, çarkımızda e, zaten ekran kaydı da açık. Bir sürü challenge'ımız var. Mesela zayıf ayakla vurmak, voleyle vurmak. Onur abi bana bir şeyler yapıyor. Onur abi gece beraber uyuyoruz. Ben de sana yaparım. Ee, orta sahadan, kornerden, pis burun, Onur abi ısırma. Topukla, joker, ayak dışı deneme hakkı. Oh.
Tamam elini, elini tutayım, elini tutayım.
Evet, böyle şeylerimiz var çarkta. Beşer hakkımız olacak ve bu şekilde kapışacağız. Abi ne yapıyorsunuz ya?
Elini tutuyoruz ya, ne var ya? Rebiç'e söz vermedik mi senin becereceğimize dair? Tamam.
Tamam lan tamam abartma.
Evet.
Tamam, tamam.
Abartma.
Abi ne yapıyorsun? Elini nereye götürdün?
Pardon ya. Evet.
Ee, arkadaşlar bu arada Onur abinin poposunda sivilce çıkmış. Onu da sıktım dün gece.
Hiç önemli değil, canı sağ olsun. Evet. Evet.
O zaman başlayalım. Beşer hakkımız olacak. Bu videoya kaç bin like?
Sana bir on beş yakışır.
on beş yakışır değil mi?
Bak yirmi, yirmi, yirmiyi bulmamı istiyor musun?
Evet.
İzle. Hiçbir şey vaat etmiyoruz. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Hiç önemli değil. Ama yirmi K yaparsanız da bizi hep oluyor.
Ya bunu hep söylüyorsun hiç olmuyor kardeşim ya.
Vallahi hep oluyor.
yirmi K yaparsanız bir şey yapacağım.
Vallahi oluyor.
Söyle hiç olmuyor.
Onur abi ellerini arkaya koy, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. yirmi K olacak. Allah aşkına ellerini arkaya koy sadece. Ama bana müdahale etmeyeceğine dair söz ver. Kötü bir şey değil.
Hayır hayır hayatta.
Arkadaşlar. <laughs>
Şerefsiz.
Eğer yirmi bin like gelirse bunun sansürlenmemiş halini koyacağım. Shorts atacağım. Nasıl?
Hayda güzel.
Hadi başlıyoruz o zaman. Ev sahibi, buyur ev sahibi.
Tamam, ilk çark bana. Zaten
Pardon pardon.
<laughs> Bu nasıl bir...
Pardon.
Oğlum par...
Bunu...
özür dilemek böyle bir şey değil.
Özür dilerim. <laughs>
Evet arkadaşlar, ilk çarkı da çeviriyorum.
Şey, o şey yanlışlıkla, yanlışlıkla yapılan bir şey değil mi özür dilemek?
Oğlum ya. Aynen. Öyle yanlışlıkla basınca
Çark dön...
Koyup
falan olur. <laughs>
Çark dönüyor. Pis burun mu kornerden mi? Pis burun.
Geldi ya.
ya bedavadan bedavadan buldu ya.
Evet. Şimdi zaten bunu video öncesinde de konuşmuştuk.
Burası burası işte burası.
Telefonu sizden birine vereyim.
Burası. Topu niye aldın oğlum?
Ee, buradan buradan. Pis burun biraz daha uzaktan olsun. Bu, bu kaleden olsun.
Tamam, buradan olsun.
Aa aynen. Aynen pis burun uzaktan.
Direkt yapıştı. Pis burunun şöyle bir şeyi var. Atamaya da bilirsin. Öyle bir yere gidebilir ki. Recep İvedik'te vardı ya, herifin kafaya gidiyordu.
Hadi hadi.
Temizliyorum topu.
Tamam hadi.
Öptü, öptü çünkü.
Niye hamile kalmış gibi davranıyor?
Öptü çünkü, öptü. Topu öptü çünkü.
Ya topu öptü, sen de bunu göbeğine mi sürdü?
Topu öptü. Abi temizledim. Onun öpücüğüyle kalmasın diye.
Hadi pis burun.
Yani kirlendiyse vücuduma geçsin.
Wow! İşte pis burun. Gol sevinci.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
Gol sevinci FIFA'da yapıyor ya.
Şey mi bu? İlk golü mü bu bugün? Bugün.
İlk bebeği oluyor Arden'in.
Evet.
Tebrikler Arden.
Şarkı dönder. Kimin için?
Evet.
Uğur mu?
Çark şimdi dönüyor.
Kimin için ama?
Uğur abi için dönmesini istiyorum ben.
Evet.
Ben basacağım.
Buyur.
Evet.
Ne geliyor?
Pis burun. Topukla, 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 topukla yürü lan.
Topuk, topukla, topukla.
Topukla mı pis burun mu?
Ya.
Ben topuğa daha okeydim bu arada.
Pis burun.
Vallahi mı? Topuk daha zor ya.
Pis burun.
Ben topukta
Evet.
Ben topuğu seviyorum.
fazla yok, yokum ben. Ben yokum fazla topukta.
Topuk zor bu, bu arada bence.
Evet, evet, evet.
Pis burun geliyor Uğur abi. Ve Aa!
Hayır, hayır. Hadi
Aa,
Oo,
be.
attı, attı.
köşeye gitti.
Attı, güzel.
Hadi be. Bak top nasıl vurulur bak, hem de giden giden top bak.
Voley yapamayabilir voleyi.
Vole, vole, vole.
Top falso aldı, gördün mü bu?
Voley.
Bu şerefsiz.
Ya da kornerden de yapamaz ha.
Kornerden. Ya kornerden vole.
Tamam. Evet Onur abi gel, gel bas istersen. Bence kornerden.
Kornerden, kornerden.
Hadi be, kornerden mi?
Vole kornerden, vole kornerden.
Korner.
Kornerden! Orta sahadan, kornerden, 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 korner.
Orta saha.
Korner, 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 korner lan!
Korner!
Korner!
Orta saha.
Korner!
Orta saha.
Korner işte bu!
Orta, orta saha yazıyor.
İşte bu! Hayır korner, korner, korner yazıyor.
Kornerden.
İşte bu. Yalnız ben hakem olarak yanına gidiyorum. Telefonu sana veriyorum abi.
Tamam.
Gel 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 gel.
Dur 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 dur.
Gel gel.
Senin topu seksi.
Gel. Tam o ucundan olacak.
Yok ya.
Ucundan.
Hayır.
Hayır, kabul etmem.
Ya git ya.
Kabul etmem. Hayır.
Ya ya öyle şey yok ya.
Ucundan olmayacak mı? Bu sabah denedik biz korner.
Korner adı abi. Bir dakika. Korner korner değil midir? İstediğim yerden kameraman abi.
Hayır hayır, sen adama itiraz ettin sabah.
Ucundan olacak. Bana itiraz etti sabah.
Sabah çizgiden dedi.
Sabah ben kornerden atmıştım.
Sabah kendin söyledin oğlum.
Gel gel. Gel.
Yalan mı?
Doğru işte onu diyorum.
Hayır ben Onur'dan diyorum, yalan mı?
Senin için ağladım, yalan mı, yalan mı? Diz çöküp de yalvardım, yalan.
Arkadaşlar bakın. Sabah ben buradan attım. Öylesine şut çekişiyorduk.
Ne yapıyorum ben bu?
Saymadılar.
Nereye gideceğim buradan ya?
Veya işin zorluğu o. Buradan, kornerden buradan. Hepimiz böyle yapacağız.
Hayır. Bu çizgi, bu çizgi.
Hayır.
Lan çizgi bu, istediğim yerden vururum. Tutturmuş şura diye. Ben diyorum çizgi bu. Ben buradan da vurabilirim.
Tabii, e, evet evet oradan da vurabilir Arden, abartma.
İyi tamam.
Çünkü buradan nereye gireceğim? Buradan, buradan nasıl böyle vurayım?
Atamayacak, atamayacak, atamayacak. Atamayacak. Atamadı. Aa, yes, yes.
Bir daha versene. Bir daha verir misin? Bir daha.
Hayır bir daha yok.
Hasan at bir tane.
Bitti. Bitti Hasan atma Hasan.
Lan sana da gelebilir mal.
Ya niye atıyorsun?
Sana gelecek.
Hadi hadi.
Hadi hadi devam. Atamadı. Ya Hasan atmasana, sen nasıl bir yalakasın? Ya seni...
Vur.
Yalaka ya, yalakalık yapıyor. Sayılmıyor ha, sayılmıyor.
Tamam.
Tabii ki sayılmıyor, sayılmıyor, sayılmıyor.
Abi korner o yok ya, korner.
Bak bak bak.
Aynı çizgiden bakacaksın.
Evet.
Atamaz ki.
Arden ne yapıyorsun ya?
Aynı çizgiden atamazsın dedi.
Ee tamam.
Atamadı işte gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Hadi kornerden, hadi kornerden. Girsin de korner.
Evet yine çarkı anına geldik.
Böyle bir şanssızlık olmaz. Hepiniz görüyorsun şanssızlığını.
Arden.
Kornerden.
Deneme hakkım var. Ya iki hakkım var. Uğur abiyle ekledik.
Evet doğru.
Kornerden bari. Kornerden bari.
Yani korner gelirse iki defa atabiliyor.
İsterse on kere atamaz.
Hadi.
Topukla atamadım al. Atamadı.
Atarım. İki defa da atarım. Biz şeyde nereden vurduk pis burun?
Buradan vurdu.
Buradan.
Tamam buradan vuralım.
Sevgili izleyenlerimiz, şu anda sağlığınız için istiyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Çünkü birazdan izleyenler size psikolojinizi bozabilir. Arden topukla. Sen benim saçlarımı bozdun.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi iki hakkı. Bunu atarsam istersem devam tamam diyebiliyorum.
Hadi hadi.
Atamazsam zaten şey.
Diyebiliyorsun. Öyle yok. Bu ayağını böyle yok. Ayağını böyle götürüp vuracaksın.
Nasıl yani?
Tabii tabii dibinden ayarlayıp ayarlama.
Ayağını böyle böyle yok. Ayağını ileri böyle çekip vuracaksın.
Tamam.
Salak gitmedi, kaleye gitmedi. Git al, git al, gitmedi.
Gidiyor, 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 gidiyor. Git, git.
Dur! Dur!
Git.
Niye durmadı lan?
Durdu. Durdu.
<laughs>
<laughs> Güzel. Sol ayak.
Durmuştum ya. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar şimdi.
Aman aman top gidiyor, top gidiyor.
Tam penaltı, penaltı çizgisi de heh, şöyle. Şuraya koyduk. Bu sefer atacağım. Bunu atmam lazım.
Deneme hakkı gelmeseydi kaçırmış.
Bu bu videoyu benim kazanmam lazım artık.
Bitmişti.
Evet, ikinci denemem.
Arden böyle yaparsan bu olur bak.
Açılabilir misin abi?
Tamam tabii. <laughs> Balonu.
Wow, yes! İşte bu. Yaka mikrofonu olmasaydı üstümü çıkarıp Messi sevinci yapacaktım.
Bana kornerden geliyor. Buna deneme hakkı geliyor arkadaşlar.
Öyleymiş gibi varsayın.
Bu kadar şanslı bir çocuk ya.
Evet ya, buna deneme hakkı geldi.
Kornerden. Kornerden.
Kornere zaman hadi.
Kornerden.
Topukla.
Hayır, joker, joker geldi.
Joker. Joker.
Joker istediğini seç.
Joker.
Abi kornerden deneme hakkı joker.
Şey yapalım. Seç istediğini. Bence uzaktan şut da mantıklı.
Aslında bir tane şey olması lazım. Top orada duracak. Vurursan iki iki sayılacak. Buradan Uğur. Ne oluyor?
Nerede?
Buradan. Ha, ne güzel ya.
Ha?
Bir tane aslında top var ya. Top vuran iki iki vurmuş sayılacak mesela bir şeyle. Öyle olacaktı.
Altın top.
Hayır bir, bir tane daha olacak. Altın top aynen.
All Star'da yaparız onu.
Pis burun için Uğur Karakullukçu topun başında. Gerçekten agresif bir oyuncu.
Attı.
Hatta anasını.
Of ya. Herkes atıyor abi şu an. Neyse güzel.
Arden bana şey çeksene. Ee, olmayacak bir şey yani.
Gel sen çek gel.
Yok ben.
Ne istiyorsan sen çek.
Sen bas. Sen, sen uğurlusun.
Onur abi için çeviriyoruz. Onur abi için çark geliyor şimdi.
Şu an en kötümüzün Onur olması.
Orta sahadan. Ne bu?
Orta sahadan.
Ne bu? Şut, normal şut mu?
Orta sahadan şut normal.
Şut.
Tamam.
Atam, atamayabilir. Atar mı diyorsun?
Çek.
Ama tekte atacak bakalım.
Tekte. Haydi Onur abi atama.
Atıyorum ha. Normal değil mi?
Normal evet.
<laughs>
Ya gerçekten terbiyesizlik ama ya.
<laughs> Atamazsa Onur'u dağılır. Biter bu iş.
Evet.
Biz üçte üç yüz, o ikide bir.
Atamadı.
Atamadı.
Aa, dibinden lan.
Aa!
Onu ayarlamadı ha.
Bırak ya, ne hala kaçırıyordun.
Ekstra Valencia. Valencia.
Ya.
Valencia penaltı yaptım ekstra. Şey kanser eden.
Evet, şimdi yine bana üçüncü çarkım.
Aa.
Toplamda beş tane olacak.
üç, ikide iki, ikide iki, ikide bir.
Hayır. Öyle mi?
Tabii.
Güzel. Ben üç diye hatırlıyorum. Ne?
Pis burun gel. Pis burun.
Kime?
Kornerden geliyordu bana.
Sana mı?
Ucu ucuna.
Yine mi pis burun? Abi yanlış mı hatırlıyorum?
Nereden de?
ikide iki, ikide iki, ikide bir.
Evet.
Aynen.
Doğru.
Ne?
Burası.
ikide bir değil. Evet, ikide bir.
Burası. Tam bu topun olduğu yer burası. Aslında pis burun köşe kenarlardan olsa daha mantıklıymış şey pis burun. Kenarlardan.
Telefonu vereyim, pis burnu vurayım.
Mal!
Atamadım.
Atamadı, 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 atamadı.
Çak! Çak! En basitini yapamadı.
Pis burundan korktuğumu söylemiş miydim başta?
Çok, onu çok sevmiştim. Bu senin e, kırmızı çizginde, onu biliyorum.
Deneme hakkı! Deneme hakkı!
Çok güzel. Uğur,
Güzel.
Uğur abi kazandı.
Uğur kazandı. Uğur kazandı videoyu.
Deneme hakkı.
Sanmıyorum. Belki de kazanamayabilir.
Kornerden gelsin. Ne olur kornerden. K- kamera gösterelim.
Deneme hakkı iki yüz elli.
Kornerden.
Pis burun ya da topukla, topukla geliyor galiba.
Pis burun.
Pis burun. Güzel.
Tamam.
Evet.
<laughs> Ben salaktan, ben salaktan pis burun, pis burun.
Ya üç kere pis burun vurdu ya. Üç kere pis burun vurdu ya.
Aslında şey olacaktı.
Ne diyorsun ya?
Bir vuran aynısı geldi bu yapamayacaktı onu.
Ne diyorsun ya burası?
Evet.
Öyle mi? Ben mesela korner gelmeyecekti bir de, anladın mı?
Evet.
Adaletli soydu.
Pis burun.
Hadi yaklaş, yaklaşın.
Ne oldu ya?
Kaçırdı bunu, kaçırdı. Kaçırdı, kaçırdı.
Ha sanki ben buraya mı geldim? Sanki ben!
Aaaa! Attı ya.
Deneme hakkım da vardı bu arada.
Doğru.
Evet doğru.
üçte üç, üçte iki, ikide bir. Sıra bende değil mi? Bende mi?
Bu pis buruna niye
Ben de.
Bas.
taktı çak?
Abi hatayı nerede yaptı biliyor musun? Mesela ben korner geldi ya, bana bir daha korner gelmeyecekti.
Evet.
Evet evet mantıklı soydu bence de.
Onur abi ben mi çevireyim?
Çevir. Sen ballı bir topsun.
Evet arkadaşlar ve şimdi Onur abiye ne geliyor?
Vole! Vole!
Voley.
Vole! Vole!
Bu arada buradan voleye selamlar gibi saçma bir espri yaptım.
Evet güzel.
Penaltı noktasında değil mi?
Vole plus.
Penaltı noktasında değil mi?
<laughs> Ne penaltısı ya?
Penaltıdan değil. Şu şuradan gel.
Nereden?
Voley sert bir şey yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Top geldi. Bak geldi. Düştü.
Seksin vur.
Bu da vole çünkü.
Düşüp mü?
Düşürüp vursun.
Tamam okey.
Tabii çünkü bu da sonuçta mevzu vole.
Öbürü degaj oluyor.
Tamam.
Ya topu başkası atmış gibi farz ediyoruz ama kendin atıyorsun. Evet, voley atışı olmadı. Tamam.
Geliyor geliyor.
Yere sektikten sonra hakkın bitiyor.
Tamam. Yeter ki hız önemli değil.
Vuruşun sayılıyor.
Yeter ki vole olacak.
Bak yere sektikten sonra artık hakkın bitiyor, tamam mı?
Hayır, iki hak.
Öyle değil. Öyle değil mi? Yere
İki
Hayır be.
se- iki hak yok.
hakkı ya. İki hak ne oğlum?
Hayır mesela şöyle geldi bak, böyle geldi. Tam vuracaksın.
Sektin artık bitti. Onu vuramasan da bitiyor. Değil mi?
Bu bak vurmuyorsun. İki hak olsun.
Yok o şöyle olmasın.
Çünkü vurmuyorsun.
Hani vurmazsa gitmesin
Diyorsun ki.
İyi
ama
Aynen iki hak.
tamam.
bir kere bir kere.
Ya bir hak.
Tamam.
O da bir hakkı var, tamam.
Yani kötü gelirse diye.
Şu anda zannediyor ki yapamayacağım. Hepsinin içinden geçeceğim.
Atamaması lazım. Her sana bir şey fark etmiyor. Ama şimdi sana da zor bir şey gelebilir birazdan.
Kolay lan yakın. Biz niye kaymadın lan?
Kolaymış lan bunu ben de ben her...
Uzakta olsa tam ortaya vurdum. Yine vurmuşum.
Tam orta.
Bir denesene öylesine uzaktan.
Ya bunu dene gel.
Vurma vurma, topları vurma hadi. Ya ne yapıyor? Antrenman yapıyor Uğur, antrenman yapıyor.
Nasıl antrenman bu gördün?
Hadi hadi çevir.
Antrenman yapıyor.
Evet.
Çevir.
Hazır mısınız?
Üçte üç. Üçte bir.
üçte iki, üçte iki, üçte iki.
Üçte iki. Kimin için bu? Uğur mu?
Benim için.
Son iki atış arkadaşlar. Uğur'un mutlaka kaçırması lazım. Mutlaka. Bu Arden için korner mi?
Joker.
Joker geldi.
Ya bu ne ya? Öf.
Joker'de ne var? Bakalım ya.
Bana ya bak, korner, vole, pis burun, joker, deneme hakkı.
Ben topukla vuracağım.
Güzel. Bu en, en rahat
Buradan mıydı topukla?
Buradan.
onu yapmış. Zaten pis burun kaçırdı bu.
Pis burnu zor bence ya.
Arden'cim buradan.
Burada burada. Gelsene.
Arden buradan canım. Nereye gidiyorsun? Yemezler. Ekranları kapatın, mideniz bulanabilir.
Şu telefonu...
Ver.
Sıçtı.
Topuk güzelmiş ya. Evet.
Pis burun mu?
Çirkefliklere topuk.
Pis burun. Topuk mu?
Ha.
Arden bir şey söyleyeyim mi? Topukta bak. Önemli olan şu. Düşün ve bir kere hızlı vur. Aynen.
Çok rahat. Topuk rahat.
Tebrik ediyorum.
Topuk rahat.
Güzel.
Evet.
Bana Uğur'a şimdi şey kornerden gelsin be.
Kendim için çeviriyorum.
Kornerden. Korner!
Pis burun. Pis burun!
Allah kahretsin ya bu pis burunu ya.
Pis burun! Abi ben pis burun vura vura vura. Salaktan şampiyon olduk ya. Salaktan şampiyon. Hadi bakalım.
Hayır daha üç.
Üçte, ben pis burun dışında bir şey yaptım mı?
Kaçırması için ne yapacağız?
dört, üç, üç.
Kaçırması için bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap. Bir şey yap, kaçırsın bir şey yap.
üçte üç şu anda dörde atıyor. üçte üçsün sen dörde atıyorsun.
Evet evet.
İki, bunu dört olsaydı kazanabilirdin. Ama şimdi Akanji Makanji! Yok abi işlemiyor.
Pis burun abi.
İşlemiyor. Adam çok iyi.
Gerçi biz kaçırdık.
Pis burun çok iyiyiz ya.
Tek şansımız Uğur'a sonunda pis burun gelmemesi.
Pis burun vura vura. <laughs>
Uğur'a sonunda korner gelirse yeniden her şey değişebilir.
Bir de korneri yapıyormuşum düşünsene.
Of, iki puan birden. Evet Arden, kimde sıra?
Sen de, ben şok içindeyim şu an. Bu pis burun, bu çarkın Allah belasını vermesin.
Bas. Bana şimdi şey gelir.
Bu, bu çark...
Röveşata.
Evet.
Onur için mi?
Topukla gelmesin ya.
Niye gelmesin? Buna pis burun.
Ama ayak dışı hiç gelmedi ya.
Ada şey e, Hasan'ım.
Bu da pis burun. Pis burun challenge yaptık arkadaşlar bugün.
Hasan'ım.
Evet.
Hız önemli değil değil mi?
Çark, çarkı bozuk olduğunu bir kez daha görmüş olduk böylece.
Evet bu arada bu çark evet bozukmuş.
Niye bozuk olsun oğlum ya?
Sürekli pis burun çıktı. Nasıl on tane çevirdik, yedi tane pis burun çıktı.
Kornerden böyle bir tek bu adama gelmiş.
Peki pis burunu bu dakikadan itibaren çıkarmak ister misiniz? Böyle pis burun mu var ya? Neyse.
Niye?
Var işte.
Ne var ya? Bu
Neyse tamam.
Bir de artistik yapıyor, köşelere vurayım falan.
çocuğun burnu mu var?
Ben dümdüz ortaya.
Pis burunu çıkarayım mı artık ya videonun şeyi için ya?
Ha?
Artık attın sen de çok zaten.
Evet, evet, evet.
Evet
Bitti
Evet, evet.
artık.
bir tur.
Tamam
Vur bitti.
Dörtte dört.
limon hadi tamam.
Yeter artık ya.
Tamam.
Dörtte dört, dörtte üç, dörtte üç.
Bir şey diyeyim mi? Topukla da yaptık. Bunu da çıkarıyorum.
Ne diyorsun ya? Abla abla.
Abi farklılar kalsın video için.
Ama ama şu an abi şu an adamın aynen adamın adam bir de onu kabul etti bak.
Şu an kural değişti resmen ben, ben kaçırayım diye yapıyorsun.
Hani diyebilirdi ki kural değişti. Bence bence pis burun da kalsın.
Onu da sürüyorum.
Pis burun da kalsın. Çünkü son atışta adam öndeyken bunu yapamayız. Pis burun da kalsın.
La.
Hayır bir de diyor ki onu da sürüyorum, onu da sürüyorum.
Adam dörtte dört gidiyor.
Sadece kornerden, her yere kornerden yaz.
Hayır. Aynen.
Ama hepimiz evet.
Şimdi kimin için bu? Ben yaptım. Uğur senin için mi?
Pis burunda ka kaleci olsun.
Benim için turbaşı benim için.
Tur başı mı? Dörtte üç, dörtte üç, dörtte dört.
Evet.
Son tur. Burada tek yapılması gereken Arden'le biz atacağız. Uğur kaçıracak. Öbür türlü kazanıyor Uğur.
Bu arada pis bunu çıkarmadık evet. Daha iyi oldu.
Evet bas.
Çünkü adaletsiz olacaktı.
Ellerini okşayabilir miyim biraz?
Okşayabilirsin abi.
Ayak dışı.
Ayak dışı atamaz bu. Bu atamaz. Ayak dışı geldi Hasan Mala.
Zor geldi.
Şu kaleden demiştik. Oradan kaleden kale demiştik.
Nereden vuracağım?
Yok buradan, buradan standart yerinden.
Yavaş da vurabilirim istesem. Yani sadece şöyle vurmam yeterli değil mi?
Hayır bir dakika. Şu, şu, şöyle bir ayak vur, şöyle bir vuruş yok oğlum, manyak mısın ya? Ayak dışı falsodur yani.
Ayak dışı değil mi sonuçta?
Böyle, böyle şey mi olur?
Ya ayak dışı vuracaksın. Normal şut atıyor gibi vuracaksın.
Şöyle, şöyle vurulur mu böyle? Sen şey, sen şey misin?
Şut atacaksın.
Ne bebeği? Lanet bebeği misin? Şöyle vuracaksın şöyle.
Tamam. Şu telefonumu vereyim o zaman.
<laughs>
Nalet bebek kim ya?
Haksız mıyım? Böyle böyle ayak dışı mı olur ya?
Evet evet. Aynen. <laughs>
Arkadaşlar yani burada kaçırdık. Ee, ben tebrik ediyorum herkesi. Öncelikle bu videoyu izleyen herkese de teşekkürler. Çünkü burada kaçırdık. Onur abi zaten vuramayacağım ya. Senin rakibin Uğur abi şu an. Ben bittim.
Hayır şu an şu an.
Hiç olmadı ikinci olacağım. Helal lan. Vallahi attım.
Oo! Gel buraya gel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Su yapalım su.
Bir şey söyleyeyim mi?
Su.
Messi formasına su yapan ilk insan.
Bir. Gerizekalı. Benim var ya şu anda etkiledim.
Etkilendin mi?
Etkilendim.
Etkilendin.
Etkilendim. Şimdi geliyor arkadaşlar.
Şimdi bence bunu Onur'a yapalım.
Evet.
Ama bir dakika, kura şansı değiştirse? Kura şansı. Ya korner geçse şimdi bana?
Siz bilirsiniz, ben video için söyledim. İstiyorsanız atayım bitireyim.
Ne dedin sen?
Kur'an şansı.
Ne dedin?
Ee, şimdi Onur yapsın, en son ben yapayım. Yani ben kaçırsam hepimiz berabere, ben atarsam ben kazanıyor olayım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Yani çünkü ben atarsam video bitiyor.
Tamam. Videonun güzelliği de anlamlı. Doğru.
Tamam.
Benim için bas.
Ben basıp senin için.
Ben kendi kaderimi kendim seçeceğim.
Video berabere mi bitiyor?
Belki bana kornerden gelecek.
Joker.
Benim için daha kötü.
Joker. Joker istediğimi seçiyorum.
Nasıl? A hani?
Basmadım. Bana kesin korner ya bak. Bak.
Vole.
Annesiniz.
Ne geldi?
Ne vole atıyor ki sen?
Oley.
Ya atıyorsun da az önce biraz kötü şey oldu biliyor musun dengem. Uğur Allah aşkına kabul etmem.
Ne yaptım?
Vallahi son atış çok kabul
Ne yaptım?
Tamam tamam ben tutuyorum.
etmem. Vallahi kabul etmem.
Bağıracağım. Allah Allah Allah!
Aa kaçırdı! Kaçırdı! <laughs>
Hayır bir de sen kaçırırsan var ya öyle üzülürüm ki. Ya sen kaçırırsan var ya öyle üzülürüm ki Allah kahretsin.
Aa.
Allah kahretsin. Uğur için dönüyor.
Şimdi sen kaçsın? Beşte kaç?
Ben bittim üç.
O beşte sen beşte dörtsün.
Ben kaçım? Beşte dört. Sen de şu an dörtte dörtsün.
Ben dörtte dördüm evet.
Bir de Uğur'a şimdi korner gelip Uğur atamazsa kafayı yerim ben şu golü atamadım diye.
Oo.
Kafayı yerim.
Evet arkadaşlar. Basıyoruz ve Uğur abiye gelen şey. Zor bir şey gelirse.
Joker ya da topukla. Topukla geldi.
Topukla geldi.
Atamaz.
Atamaya da bilir ha.
Atamayabilir.
Belli de olmaz.
Atamayabilir. Top nerede?
Topu nereye attı?
Top. Burada burada. Evet. Videonun kaderi.
Arada çaktırmadan kendi kendine oynuyor. Yani burada top vardı.
Videonun kaderi.
Ver.
Videonun kaderi.
Ya lütfen atsın. Lütfen atsın. Çünkü şu az önce kaçırdığım için kafayı yerim yani. Allah kahretsin.
Sen senlik bir şey yok ki. Sen zaten sonuncu oldun.
Lan tamam da kaçırmasam, o da atamasa devam ediyor hepimiz.
Ha anladım, tamam şimdi anladım.
Atamadı, yanlış duruyor. Yanlış duruyor, atamadı, Allah kahretsin, atamadı. Atamadı.
Berabere kaldık.
Allah kahretsin.
Boş ver abi, ikimiz de birinciyiz. Boş ver gel.
Ben o voleyi nasıl kaçırdım?
Gel ikimiz de birinci olduk. Arkadaşlar birinciyi belirlemek için bir tur daha yapıyoruz. Berabere bitmesin diye. Sen sonuncusun.
Sen git. Çık git lan buradan.
Sen çık abi, bay bay. Videodan kovduk.
Buraya bir duygusal müzik alabilirim.
Hatta ikimizinkini belirleyelim.
İkimizinki de aynı olsun son tur o zaman.
Ha evet doğru doğru bize ikimiz de.
Hasan gördün mü? Buradan koydum, buradan.
Çıkan şey aynı şey olacak.
At.
İkimiz de aynısını vuracağız son tur.
Bu hareketi kimse bilmez Hasan, izle.
Allah'ım ne gelecek ya. Pis burun gelmesin.
O da orta saha, orta saha.
Bu orta saha, orta sahadan farklı bir şeyle final.
Güzel.
Evet Onur abi orta sahadan vuruyoruz.
Al.
Aa, iki, şöyle yapalım mı? İkimiz de aynı anda vuralım.
Tamam.
Sen bak sen e,
Telefonu Onur abi sana vereyim.
Uğur, Uğur.
orta sahanın köşesinden şuradan.
Uğur sonra vur. Bunu son, bir saniye sonra vurmaya çalış. Bunu topu vurmaya çalış.
<laughs>
Başlıyoruz. Aynı anda değil mi? üç, iki, bir diye biri saysın.
Mükemmel çekimlerimiz devam ediyor şu anda görmüş olduğunuz gibi.
Onur abi saysın. Biri saysın. Onur abi shorts çek. <laughs>
Harikayız arkadaşlar, mükemmeliz.
Evet.
Haydi.
Say abi üç, iki, bir diye say vuralım.
Eins, zwei, drei.
Gol!
Aa!
Gol! Hak ettik bunu. Hak ettik.
Adam aha yıkıldı. Arden öyle dursana. Öyle dursana be. Bir öyle dursana.
Hayır.
Bir öyle dursana Arden. Arden böyle dursana. Gol sevinci Arden. Gol sevinci yaşıyorum.
Ah.
Gol sevinci yaşıyorum Arden şu anda. Gol sevinci.
Ne oluyor lan? He? Güzeldi ama güzel eğlendik arkadaşlar.
Güzeldi, güzeldi, güzeldi.
Ee, böyle ufak şeyler belirledi ama Uğur abi tebrik ediyorum. Sonda vurdu. Orada heyecan kontrolü falan, hangi kameraya konuşacağım şaşırdım.
Ben orada kaçırmışım golü. Allah, Allah kahretsin.
Heyecan kontrolü falan önemli. Ee, onu biz beceremedik. İkinci olduk. Onur abi de üçüncü oldu.
Evet, git lan buradan. Bundan sonra ikili Rebuild Ligi'ne hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
<laughs> Zaten bir kişi fazlaydık. İki kişi.
Evet. Bir...
Kimse beni kovamaz.
<laughs>
Geri geldim. Kapattık mı? Ne yapıyoruz?
Arkadaşlar hepinizi seviyoruz.
Rakip Bul'a
Instagram Onur Online otuz dört.
Herkesi takip edin.
teşekkürler.
Rakip Bul'a, Rakip Bul'a çok teşekkür ediyoruz. Ben bundan sonra halı sahaya her gittiğimde Rakip Bul üzerinden gideceğim. Siz de öyle yapın.
Mesela evde canınız sıkıldı. TikTok bakıyorsunuz. Ne işim var? Instagram'a gireyim, Onur Online otuz dörde bakayım.
Evet.
Reklam.
Rakip Bul'a teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Teşekkürler, iyi günler.